Bir
Twitch'teki şey gibi yani. Söyletmeyeceğim hiçbir şekilde. Twitch'teki dizi izleme konsepti gibi. Bomboş.
konsepte kanal açacağım.
Ay!
Madem öyleleri izleniyor.
Bir gram azaltmışlar ağırlığını.
Ben dedim ya bunu. <coughs> Benden çaldı. Son alanları algılayamıyorum. Anlamıyorum.
Oğlum. Bu diyardan. Hem yoluma pusulam yok ki.
Sakın bunu.
Sudan yola çıktım. Sıran kılavuzun cemaatimiz olur haklıysa kurt. Evet, çok arkadan getirdik ya. Bir dahakine biraz daha. Suran kılavuzun.
Fanatizme asker gerek kalmadı kelebek. Emanet elinde öfke, esaret yeri felaket. Ben bende değilim, ben sende nezaket. Labirent ben saygı selam zamanı cenk. Tek renk ve baydı savaş acılı yolda yasal boşluk. İki ölü bir çocuk turuncu iklim ufuk. Bir bıçak içimde kanarya umut verin bana. Pas tutu kılıcım kan kustu yalın ayak şut atsın. Hancı pası kan basıncı arşa çıksın. Sancı sansın gördü bölümü kaçsın.
Nizama yeter, nizama yeter, nizama ne der, nizama ne der? Asker, adam er.
Ekmek çürür.
Kaybettim yolum.
Yok.
Suran kılavuzun cemaat.
Olur haklıysa kusuru kaybettim. Halim yine çok dönüyorsun.
Woo!
Halim seni korumak için çok
SC açık damda. Ne? Ne diyorsun lan sen? Soya. Lan ya ayakkabı almalı mıyız acaba? Oğlum kamera çok titriyor ya. Midem bulandı. Oğlum ben orada mıyım lan? Gel bakayım buraya şimdi sen.
Ben bunu bilemem aynı son.
Öldük takım.
Anlatırım ben derdim. Evet benim
Nam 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 nam.
Mekanım olabilir her zaman.
Hey benim mikrofon. Benim acil miyim. Abi geçen sesi kır. Baktım baktım. Baktım da çok geç açtı ya. Hiç modum yoktu yani.
Ne?
PUBG oynamak için.
Ha evet ya, saat 10'du. O sırada biz zaten LoL oynuyoruz. Kalemin odasından çıkıyor. Emre Barık işte başına götürüyor. O hepsine
Nam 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 nam. Oğlum nasıl dönmüyor lan?
bak beni görmedi hangi
Ne haber lan? Ulti geliyor.
Ceza gibi bir gerekir. Ayşe milyon geçti. Mama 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 mama. Çok.
Oğlum yapamıyorum. Dönmüyor artık.
Aşkım çok dönmüşsün. Marmin nazarı. Şimdi bana bakın haydi. Şimdi bana bakın haydi. Şimdi bana bakın haydi. Şimdi bana bakın haydi.
<coughs> Oğlum nasıl yapıyoruz lan bunu? Yapamıyorum artık, yardım edin. Abi Buket abla komik olanı bir kez daha hatırlatır mısın?
Ya havle ya. Yine geldi. Köyün delisi varmış.
Hmm.
VS PUBG dereceli girmiş.
Aha aha aha. Onu satarım dur. Boom bitch. <laughs> Enayi. Dövüşüyorlar çocuk hala. Gitsek mi yardıma? Neyse. Kendi başının içerisine bakar kocaman adam.
<laughs>
Dodge.
Nereye kayboldu adam? Nereye kayboldu?
Öldü.
<laughs> Havaya uçtu. Oğlum yardım edin bak, adamlar beni öldürmeye çalışıyor. Şşş.
O da.
Size team dedik. Oha ölüyoruz lan, yardım edin lan. Oğlum siz nasıl takımsınız ya? Adam yerine koymayacağım sizi artık.
Ben niye açmadım ki? Ben böyle bir şarkı açtığımı hatırlamıyorum.
Yat aşağı. Aa çarpmadı.
Hayır.
Buket abla beni DC'den tehdit ediyor. Bak.
Ha, hem oynuyorum hem tehdit ediyorum. Bu sefer olmadı.
Buket bunun doğru olmadığını ifade ediyor.
Yine hangi mesajların üzerinde oynayacaksın?
Bu niye AFK?
Vayne'e bak ya. Ben böyle bir şarkı aç dedim mi sana? Ha, demedim.
Şunu AFK'dan reportlayın ya. 5'te 4. Benim sayemde yalnız ha. Bu kitapla LOL mu oynuyor? Hayda.
Duyuyorum. Gözüm de duyar, kulağım da duyar. Organlarım sadece duyuyor. <laughs> O yüzden oyunu görmeden oynuyorum.
Ay.
Aile saati. Her şeyimi dağıtmıştım oysa ki.
Kötü oldu. <coughs> Öldük. Yeniden doğarsın. Ölü kalacağım. Allah'ım. Beni doğurmayacaklarmış daha. Akşam iptal edilmiş.
Akşam mı doğuruyor seni Ayşe?
Project Akşam iptal edildi. Oğlum nasıl kandırıyorum da doğuruyorum herifleri ya.
<laughs> Dur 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 dur.
Çılgınsın man.
Geliyor lan, geliyor lan. Ha, Vayne yok oldu. Vayne nereye kayboldu?
Aa! Aa! Şok.
Ben gizli gizli geleyim. Güzel vurdum da. Arkadaşlar olmadı ya. 1250 biraz daha AP. Daha fazla AP. AP'den çok mu scale'leniyor oğlum bu? Yüzde kaç? Detaylı gösterme shift değil miydi ya? Kaldırmış herhalde onu. Allah Allah. Müzik aç müzik, yoksa ben kendi kendime müzik açmaya başlayacağım.
Acım açacağım da ölmedim ki. Arkaya mı gideyim?
Lan! Lan döndüremiyorum lan. Gel buraya gel.
Yardım edin. Şu büyük
Ay ne oluyor orada? Geldim geldim.
Aa, müzik açayım diye beni ölüme terk ettin yani.
Yo müzik açmadım ki. Vayne'le dövüşüyordum.
Hayır, ben müzik açayım diye beni ölüme terk ettin.
Dur. Oğlum bir dur ya.
Şarkıyı açmadı.
Ha.
Sonra bana kızacaksın. O ne?
Kızdım.
Sen öyle mi kızıyorsun? Haçapuru.
<gasps>
If I get down.
Benim.
Seyrim seyrim.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Müziğe göre. Zaten çok soğuk etraf buz. <laughs> Adamı gördün mü? Bizim adamı kurtardım canı sıfırdan. Onu da yedim. <laughs> İnsan seçer misin?
<laughs> Oğlum çok komik lan çar.
Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron.
Anlarsın haklı merak.
Ben de gili kevlar metril, sen de sade bir karton. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda kendi kendime
Hep dikenli tel etrafımda.
Lan.
sor bir hep diken diken gel bir gör.
Benim derdim sor bir hep diken diken gel.
Oh.
Kandı kaldı bak her bir fon.
Kandı bak her bir fon.
Kırıntıların arasında kaldım hadi konsun artık hadi konsum artistim.
Lan adam burada lan.
Bulmak zor.
Ay.
Mısın ya da akınanlardan mısın, kulağına dandik müzik takılanlardan. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana.
<laughs>
Sana test iki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz, öğrenebildin mi velet? Rap harekettir ve de politik.
Of.
Demiyorsan hattir, duvarda hitlist, çoğunuz misfit. Karalara ver yeri sen yine hitlist. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü
Görmüyor hep pus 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 pus.
Takipteler ses
Ses etme, sus sus sus.
Sus sus sus.
Bir vakit donmuştu.
Benim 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 benim.
Beynim beynim beynim. Burası dolu.
Seyrim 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 seyrim.
Beynim.
Hep pus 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 pus. Bindim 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 bindim.
Enerji.
Gel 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 buraya buraya buraya. Am nam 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 nam.
Ölmem 2 saattir savaşıyorum. Aa.
Pek dert dinler misin?
Aa.
Ya bayat yer misin?
Aa.
İnsan seçer misin?
Aa.
Mik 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 mikrofon ve ben kayboldum.
Mikrofon ve ben kayboldum.
Gördüğün rüya hayır olsun.
Gördüğüm rüya hayır olsun. Ben kapıdan ben kapıdan çok, kov kapıdan pencereden sok.
Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben topatan.
Sen çatapat ben çatapat.
Kalk gidelim benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy.
Gidelim benzini koy boy bir de sohbet kes kalk hadi koy boy.
Seni sevmedi rap yetmedi goy goy.
Seni sevmedi koy koy.
Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler. Yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar. Yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler. Yeni karakter ve yeni tipler. Yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kim yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin.
Durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin.
Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın sol kanattan hiç bitmez akın.
Sol taraftan
Yangın ateşleri yakın ama dikkat edin.
Am.
Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi.
katlarım rapi.
Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus.
Göz gözü görmüyor hep.
Takipte etme
Bam! Puh!
Benim benim benim.
Düzlükteyken bitmiş seyrin.
Abi havaya uçuracaktım. Q'yu nasıl atamadım? Ulan Q tutturulan bir şey değil ki. Nasıl atamadım Q'yu?
Biz yapsak rezil edersin. Videonun başlığı Q tutturamadım.
Pus pus pus. Misin? Aa, aa, aa. Aa, aa, aa.
İnsan seçer misin?
Gel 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 gel, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Yuvarlamaya başla, yuvarlamaya başla, yuvarlamaya başla, yuvarlamaya başla.
Dolu dolu dikkat et.
Havayı uçmaya geliyor. Havayı uçurmaya geliyor. Baba, baba havayı uçurmaya geliyor. Görüyor musun hocam? Bak şimdi bak.
Ay. Bağırma, boğazım zaten acıyor.
Bak ya. Ölüşe bak. Bak şimdi bak. Bak. Bak şu falsoyu izle bak. Bak geleceği görüyorum bak adeta. Zıp. Tak. Tak. Onu sattım. <laughs> Oğlum. Öldü. Öldü. Enayi ikili. Oğlum Aatrox falan da iyi oynuyor ha. İyi iyi. İyi, takımın iyi oynaması iyi.
Ben güzel e'ler atıyorum.
Oğlum adamları fena kandırıyoruz ya. Aa, öldüler. İzleyin. Öldüler. İzleyin. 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 Ulti yedi. Ulti yedi öldü. Ulti yedi 0 dodge. 0 dodge öldü. Ulti yedi. Öldü. Öldü 0 dodge. Müzik aç. Müzik aç. Müzik aç.
Hayattayım aşkım.
Yuvarla. Yuva. Bak şuna bak. Allah dodge. Yuvarla. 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 Hocam. Hocam seni sattılar hocam. Lan
Aşkım arkada.
kıtırt lan.
Vayne'i arkada şey attım. Kafasına.
<laughs> Allah. Ay bırak beni. Ay bırak beni.
Çalıyor muydu?
<laughs> İzle şimdi. İzle şimdi. İzle şimdi. Hocam. Hocam izle hocam.
Arkadaşlar herkes işini gücünü bırakıp Enes'i izleyebilir mi artık, yeter.
<laughs> Herkes yaptığı işi bıraksın. Dansımı izleyin.
<laughs> Var. Bir taraf çiçekli, bir tarafta çöp.
<laughs> Geliyorum lan, geliyorum. <laughs>
Ya bıktım Vayne'den ya. Gözükmüyor ya, beni öldürüyor.
Boom! Hayır olmadı, olmadı, olmadı. Abi olmadı, girmediler içeri. Görmediler, gördüler herhalde, bilmiyorum. Girmediler.
Original adıma konuşamaz, dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım. Bir güdümlük aşkım beni sarhoş. Orduları gardiyanlar. Neyim var ki rapten gari. Kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkın beni sarhoş. Komple orduları gardiyanlara. Rapten gari. Tamam, bir yarım dönüş yeter bunlara. Yarım dolunay. Arkadaşlar full dolunayım var. Full dolunay.
Gel lan.
Hayır. Olamaz.
Beni Vayne'den uzak tutun. Ben seni korurum.
O adamı öldürdüm lan.
Ha. Ha.
Oğlum burayı görüyorlar, yardım edin.
Ya inanılmaz.
<laughs> Devam et, devam et, adam dövüşüyor. Minyon ölecek, izleyin. Haha, ölüşe bak, ölüşe bak. <laughs> Adam orada herkesi kesiyor. Gidip öldü ya.
Aatrox, ben karmayım aşkım. Sanki ben de Mordekaiser'im de. Oo. Hatırına saydım.
Oy.
Bir yudum aşkın beni sarhoş.
Oy. Adamım ya.
Rapten gari.
Aklına say bir yudumluk aşkın beni sarhoş. Komple orduları gardiyanları. Neyim var ki rapten gari.
Gari.
Arkadaşlar geliyor. Artık bir tek atmanın sırası gelmedi mi?
Brr, brr.
Bir tek atmanın sırası gelmedi mi? <laughs> Acil. Herkes yaptığı işi bıraksın.
Herkes Enes'in dansını izleyebilir mi lütfen? Şey vardı ya bir tane. Şu an askerdeyim ama çarşı iznimde direkt çıkıp ye ye ye.
Yarım dolunay geliyor. Aa! Durun.
Tam dolmadı.
Havaya uçtu. Flash atacaktı. Durun, kaçın. Kaçın.
Aa, canlara bak. Ah be, onu nasıl yedim?
<laughs> Lan Vayne ne oldu? <laughs> Görünmez mi oldu? <laughs> Adam öbür dünyaya gönderdik, görünmez oldu.
Zaten hep görünmez.
Lan oyun bitiyor lan.
Adamlarla dalga geçmeyecektin aşkım işte.
Ben dalga geçmedim ki, ben oyunumu oynadım.
Adamlarda şey var. Şu.
<laughs> Ben tekimi attım. Ben görevimi yaptım.
Adamın adı Gurbetçi Savar. Ümit Özdağ'la oynadık.
0 ATP. <laughs> Şu mergenlere.
Tabi. Bunu diyen de bir kertenkele. Noel babasından para dileniyor.
Lan TFT'yi bırak lan.
Ateşledi mi geliyor yürek dile. Yakışan giyiyor lafımı yelek diye. Kaşınan geliyor bana da gerek diye. Fakat vurmam bel altı her adiye. Vicdanıma sıçayım.
Marmik gel. Geliyor mu?
Benden iğrenç olamaz bok yiyen elitist Celal bile.
İnadım inat hala. Hiç kimse yok ki ama. Hayat ince bir çizgi. Çiz ve de git. Kalbini yürü arkan.